Azıcık aşım, ağrısız başım. Bir zamanlar küçük ve şirin bir köyde Sadık adında bir çiftçi yaşardı. Sadık büyük tarlaları, sürü sürü hayvanları olmayan ancak kendi geçimini sağlayacak kadar buğday eken, birkaç tavuğu ve bir ineği olan mütevazi bir adamdı. Küçük evinde bahçesinde yetiştirdiği sebzeleriyle, eşi ve çocuklarıyla mutlu bir hayat sürerdi. Sadık'ın komşusu Halil ise bambaşka bir insandı. Büyük tarlaları, onlarca hayvanı ve pek çok işçisi vardı. Ama ne gariptir ki Halil her zaman dertliydi. Bir gün ekinlerini dolu vurur, ertesi gün pazarda fiyatlar düşer, bir başka gün işçilerinden biri işi bırakırdı. Sürekli borçlanır, daha çok kazanmak için uğraşırken bir türlü huzur bulamazdı. Bir gün Halil sabahın erken saatlerinde Sadık'ın kapısını çaldı. "Sadık, sen nasıl böyle rahat yaşıyorsun? Ne büyük bir tarlan var, ne sürüyle hayvanın. Ama her zaman huzurlusun. Bense zenginim ama uykularım kaçıyor" diye sordu. Sadık gülümsedi ve elindeki ekmeği göstererek, "Bak Halil, ben sadece kendi yeteceğim kadarını kazanıyorum. Aç değilim, açıkta değilim. Borcum yok, kaybedecek büyük bir servetim de yok. Akşam evime geldiğimde eşimle çocuklarımla oturur, bahçemde yetiştirdiğim sebzeleri yerim. Sen ise hep daha fazlasını düşündüğün için huzur bulamıyorsun. Çünkü azıcık aşım, kaygısız başım." Halil bir süre düşündü ve Sadık'ın ne demek istediğini anladı. O günden sonra sahip olduğu her şeyin kıymetini bilmeyi öğrendi. Ve böylece Sadık küçük dünyasında büyük bir mutlulukla yaşamaya devam etti.